Evet, herkese merhaba. Akşam karanlığı. Şimdi tavuklarımızın üstlerine pudra dökeceğiz. Çünkü biraz bitlenmişler. Bakalım, herkes uyuyor. Bu işlemi özellikle bunlar uyurken yapıyoruz ki çırpınmasınlar fazla diye. Şimdi bakalım. Bir de eksik olmuyor o zaman. Kaçışmadıkları için kime döktüğümüzü de biliyoruz. Bunlar bitler için. Şimdi <coughs> horozumuz ne kadar sakin şu an. Akşam olduğu için. Evet. Şimdi size bakalım gençler. Bir de sana yaptık mı? Göremiyorum ki seni. Evet. Pudralama işlemimiz başarıyla sonuçlandı. Evet, herkes tünüyor şu an. Bunları da yaptık.